Teyze. Teyze. Teyze.
Ay. Oh, İçim geçmiş. Saat kaç oldu?
Bire geliyor.
Ertan Bey hala yok meydanlarda.
Gelmedi daha.
Kim bilir nerede sürtüyordur.
E deme öyle teyze ya.
Aman koru kocanı. Kızım biz yatalım hadi. Gece yarılarına kadar onu bekleyemeyiz. Ay.
Sen yat.
İyi. Sen bekle. Ben yatacağım. İyi geceler.
İyi geceler.
Oh. Ay.
İyi akşamlar canım karıcığım benim.
İyi akşamlar.
Biliyorum yine geç kaldım. Ya özür dilerim, şu salak iş yemeği bir türlü bitmedi. Ne kadar kızsan haklısın. Adamlar ta Hollanda'dan gelmiş. Ne yapayım, bırakıp gelemem ki.
Tamam canım, bu kadar açıklama yapmak zorunda değilsin. Ben anlayacağımı anladım zaten.
Ya bana bak canım benim. Allah aşkına ne anladın sen? Ha?
İşinin benden ve evliliğinden daha önemli olduğunu anladım.
Bana haksızlık ediyorsun ama. Bak söz veriyorum sana, bir iki gün içerisinde bütün işlerimi bitireceğim ve sadece ama sadece seninle ilgileneceğim. Söz veriyorum sana. Tamam.
Acaba?
Acaba deme öyle. Neyse ben çok acıktım. Sakın sofrayı kaldırma, bir duş alıp geliyorum hemen.
Bu herif bir işler çeviriyor bak, benden söylemesi.
Ne iş çevirecek?
Böyle telefon gelince yanımızdan uzaklaşmalar, zırt pırt işim çıktı diye gitmeler. Kızım bunlar hayra alamet değil. Acaba siz o işi yapmadınız diye senden soğudu mu bu herif?
Teyze ya.
Çünkü Umut senin çocuğun değil. Sekiz senedir bir gün bu anın geleceğini bilerek yaşadım ben Ertan. Şimdi bana istediğin hakareti edebilirsin. Evet, ben de seni aldattım. Ben de sana yalan söyledim. Gerçekleri sakladım senden. Umut senin çocuğun değil. Ve onun gerçek babası Serhat.
Ulan bana bak. Sen ne söylediğinin farkında mısın lan? Ha?
Ona aşıktım ben Ertan. Biz seninle nişanlıyken bir ilişki yaşadım ve o bir gün uzaklara gitti. Biz evlendik. Hep aklımda bir şüphe vardı. Gittim D N A testi yaptırdım ve onun babası sen değildin.
Şimdi sıra sende Merve. Bakalım sevdiğin adamı bu hallerde görünce ne yapacaksın?